Merhabalar, bugünkü tarifim kağıt kebabı. Bize zaman kazandıran Koroplast'ın hazır kesilmiş pişirme kağıdıyla hazırlayacağım bu tarif hem pratik hem de lezzetli. Buyurun malzemeler. Sarımsakları doğrayın. Tezgahın üzerine Koroplast hazır kesilmiş pişirme kağıdını serin. Buzlukta daha önce Koroplast kilitli poşetinde sakladığınız etlerinizi pişirme kağıdının üzerine koyun. Arzu ettiğiniz miktarda tuz, karabiber, sarımsak ve fesleğen ekleyin. Mevsiminde dondurucuda buzdolabı poşetine sakladığınız garnitür ve pratik olması için daha önce doğradığınız soğanları ekleyin. Üzerine zeytinyağı gezdirin. Kağıdı ikiye katlayın ve kenarlarını kıvırın. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yirmi beş otuz dakika pişirin. Pişirme kağıdı kullandığımız için yemeğimiz hem lezzetli olacak hem de buharı hapsettiğinden daha hızlı pişecek ve zaman size kalacak. Afiyet olsun. Siz de marketinizden Zaman Kazan logolu Koroplast ürünlerini satın alın. Anında E K S Mutfak Yemek Kursumuza ücretsiz katılma fırsatını yakalayın. Ayrıca tatil sepetinden iki bin T L'lik tatil, Trendyol'dan bin T L'lik hediye paketi, Cinemaximum'dan sinema bileti, Kahve Dünyası'ndan kahve kazanma fırsatınız da var. Her hafta yüzlerce hediye Koroplast'la zamankazan nokta com'da.